Efendim, müsaade ederseniz önce söze şöyle başlamak istiyorum. Şimdi çok değerli bir sunumla ki çok kıymetli bir insan kendisi, bir araya geldiğimiz için de çok mutlu olduğumu ifade edeyim. Bütün konuşmalarda ne kadar saygın ve ne kadar güzel olduğunu gördünüz. Ve her birinin konuşmanın başında hitabetle başlanıyor. Ama ben buradan baktığımda izniniz olursa kocaman büyük bir aile görüyorum. Onun için de izniniz olursa şöyle başlamak istiyorum konuşmaya. Sevgili İstün Tıp Fakültesi ailesi, çocuklarınızın, çocuklarımızın, meslektaşlarımızın önlük giyme törenine hepiniz hoş geldiniz. Efendim ben onur konuğu diye geçiyor. Onur konuğunun anlamı bu. Şu, buraya gel de bir onurlan. Bu kadar insan seni onurlandırsın diye söyleniyor. Ben onur konuğu falan değilim. Onurlu olan buradaki hocalarımız, mütevelli heyetinde bu üniversiteyi kurgulayan, düşünen, bu vizyonu ortaya koyan insanlar, buradaki bu öğrencilerin burada olmasını sağlayan siz ailelerimiz ve burada olmayı cesaret eden, bunu hak eden öğrenci kardeşlerimizdir onurlu olanlar. Hepinizi tebrik ediyorum bu yüzden. Şimdi çok ciddi bir konuşma beklemeyin benden. Önce onu söyleyeyim. Ama samimi bir konuşma olacağına emin olabilirsiniz. Bir hikayeyle başlayayım. Lisede okuyorum. Hayalim doktor olmak. Ama ne doktor olmak? Galatasaray Kulübü'nün doktoru olmak. Ve tribünde Galatasaray karşılaşmalarını seyrediyorum arkadaşlarımla birlikte. Diyorum ki bir gün ben o kulübede oturacağım diyorum arkadaşlarıma. Arkadaşlarım da bana diyorlar ki ya deli misin? Orada futbolcu oturuyor. Teknik, o zaman doktor falan yok, haberiniz olsun. Hatırlarlar aileler mutlaka. Masör var. Masör mü olacaksın? Sen hep tıp okuyacağım, tıp okuyacağım diyordun. Masör olmaya mı niyetin var? Ben orada olmaya niyetliyim. Ben orada olmaya niyetliyim. Bu arada da babamla aram çok kötü. Ondan harçlık almamak için çalışıyorum. Ailemin karşı çıkmasına rağmen işte erkek çocuğun babayla olan yarışı. Böyle bir durum. Sonra tabii babamla aram çok düzeldi. Çok güzel bir zaman geçirdik. Nur içinde yatsın. Aram kötü ve tıbbı okursam çalışamayacağım, para alamayacağım. Babamdan para almak zorundayım. Gururumu da kırıyor bu durum ama ne yapsam ne yapsam en sonunda böyle tercih yapılıyor. Son ikinci imtihana girmeden önce tercih yapılıyor. Babama dedim ki baba seninle erkek erkeğe konuşabilir miyiz? Yani bakar mısınız? O da dedi tabii dedi. Babam yüzüme bakmıyor bu arada.
İşte dedim baba ben tıp okumak istiyorum ama bana bakacağın konusunda söz vermen gerekiyor. Kendimi de garantiye alacağım ya. Söz verirsen tıp okuyacağım. Yok vermezsen Boğaziçi'nde bilgisayar mühendisliği okuyacağım. Çünkü bilgisayar mühendisliğine girdiğiniz zaman hemen para kazanmaya başlıyorsunuz. Kendi kendimi idare ederim diye düşünüyorum. Babam dedi ki, yüzüme bakmadan gene göz göze gelmedik. Evladım sen tıp oku, ben ömrüm yettiğince sana destek olmaya çalışırım. Ama tek şartım var dedi. Haftanın bir günü fakire gurabaya para ver, para almadan hasta bakacağına söz vereceksin bana. Ben dedim, tamam baba söz veriyorum dedim. Ve tıp fakültesini okumak üzere şu anda görev yaptığım ve 40 yıldır kapıdan girdim ve 40 yıldır çıkamadığım tıp fakültesinde tek tercih olarak yazdım. Annem babam demiş ki olur mu ya git şuna söyle deli midir nedir niye tek tercih yazıyor? Yazsın diğer tıp fakültelerini de kaydırır, yanlış yapar, o gün ateşi çıkar, hasta olur vesaire. Neyse ben tek tercih yazdım. Kaybederse yani orada okumazsam başka yerden bir daha girerim bir daha okurum niyetiyle. Çünkü Galatasaray doktor olacağım. Efendim. Ve sınavı kazandım. Hayatım boyunca ailemin çok büyük desteğini gördüm. Sevgili genç meslektaşlarım. Bizi biz yapan, bizim karakterli, iyi, merhametli insan olmamızı sağlayan en önemli unsur ailemiz. Ve ailemiz aslında benim o yaşta görmediğim ama sonra o kadar fazlaca fark ettiğim bir durum ki ailemiz aslında bizim buralarda olabilmemiz için öyle büyük fedakarlıklar yapıyor ki biz onu genç yaştayken maalesef göremiyoruz. Bakın gelin şimdi bir şey yapalım genç meslektaşlarım. Şimdi ailelerimizi onlara teşekkür etmek için çılgınca bir alkışlayalım. Bir teşekkür sunalım onlara. Tıp fakültesini okudum sevgili arkadaşlar. İyi de okudum, fena okumadım. Haylaz bir öğrenciydim. Hem spor yaptım, hem işte kültür sanat kulüplerinde çalıştım. Anadolu'ya gittim, hasta takipleri yaptım. İşte muayenelere gittim. Geceleri çok nöbet tuttum, haberiniz olsun. Mümkün olduğunca nöbet tutmaya çalışın. Sonra mezun oldum. Mezun olduktan sonra gene bir aykırı tavırla ben dedim devlet üniversitesinde okudum, devlet lisesinde okudum, insanların parasıyla okudum. Ben TUS'a girmeyeceğim, önce mecbur hizmet yapacağım dedim. Ve gene annem dedi ki oğlum yapma işte gir bak ne kadar çalıştın işte falan. Ben dedim gideceğim. Kura çektim. Bir dağ kasabasında bir devlet hastanesinde mecbur hizmet başlangıcı.
Fevkalade soğuk bir dönemde ilk görev için gittim. Görevi geldin dediler. Nereden geldin? İşte İstanbul Tıp Fakültesinden. Hoş geldin. Başhekimle tanışacaksın. Bir tane uzman var. O başhekim zaten. Gerisi pratisyen hekim görev yapıyor. Dediler ki yani İstanbul Tıp Fakültesinden gelmiş, İstanbul'dan gelmiş, iyidir. Acile verin. Acile verdiler beni. Yani ilk hekimlik deneyimim. Acilde ilk nöbetim. Sevgili arkadaşlar. İlk nöbetim. Nöbet sırasında bir hasta geldi, müdahale ettik. Bir hasta getirdiler, bir yer sedyesi. O zaman böyle tekerlekli sedyeler yok. 1830 falan yani, öyle düşünün. Böyle yer sedyesinde getirdiler 4 kişi. Getirip acilin önüne hastayı bıraktılar. Hemen koştum. Bu arada da arkadan bir tane hanım, kucağında bir çocuk, 2-2,5 yaşlarında, bir de elini tuttuğu bir çocuk 5 yaşlarında. Onlar da ağlayarak geldiler. Hastaya eğildim. Hasta solunumu yok, nabzı yok. Biz o zaman ex duhul deniyordu. Yani hasta aslında kalbi durmuş, solunumu durmuş vaziyette, gelmiş vaziyette. Öğrendiğim ne varsa bütün müdahaleleri ona yaptım. Ve hasta geri döndü. İlk nöbetim, ilk hekimlikteki, ilk acilde görev yaptığım ilk nöbet. Hasta damar yolu açtık hemen. Hemen bir şey alındı, yatağa alındı ve transportu için ambulans organizasyonu yapmaya çalışıyorum. Bu arada eşi elimi öpmeye çalışıyor. Kaç yaşındayım? 23. 23 yaşındayım. Allah'ım, böyle acilin arkasında doktor odası var. Oraya kadar nasıl gittiğimi bilmiyorum. Böyle ayaklarım yere basmıyor. Yani korkunç bir muharebe kazanmış bir komutan gibi hissediyorum kendimi. Odaya girdim. Odaya girdiğim kadarını hatırlıyorum. Sonraki en son hatırladığım şey, o zaman hastanede bekçi vardı. Bekçi kapıyı açtı, hocam bir şey mi var diye. Kendime geldiğimde bir masanın üstünde diye bağırırken kendime geldim. Şimdi bana bu duyguyu yaşatan, bana bu kadar iyi müdahale etme becerisini kazandıran, beni o gün orada iyi hekim olmamı sağlayan hocalar işte buradalar. Onun için şimdi hocaları alkışlama zamanı. Şimdi hocalarınızla ilgili biraz size bilgi vereyim. Hocalarınızın neredeyse tamamını çok iyi tanıyorum. O kadar kıymetli insanlar ki onlarla birlikte geçirdiğim her zaman onlardan bir şey öğreniyorum. Hala öğreniyorum. Hala onlarla birlikte zaman geçirmek için fırsat yaratmaya çalışıyorum.
Hekimlik usta çırak ilişkisidir. Her şey ustadan öğrenilir. Size sunulan kitaplar, elektronik ortamlar, videolar vesaireler sadece bilginin bir kısmını almanızı sağlayacak sevgili arkadaşlar. Asıl sizi hekim yapacaklar hocalarınız. Hocalarınız hastalarınızla nasıl konuşuyor, birbirlerine nasıl yaklaşıyor, nasıl giyiniyor, nasıl yemek yiyor, bir sorun olduğunda olaya nasıl yaklaştığı, analitik olarak problemi çözerken nasıl çözüme doğru yürüdüğü, hangi algoritmayı oluşturduğu hep işte bizi hekim yapan. Benim o gün elimin titremeden o işleri yapmama sebep olan şey, benim hocalarımdan aldığım o terbiye, o bilgi, o görgü, o tavır, o beceriydi. Onun için sadece bilgiyle hekimlik yapılmayacağını sakın unutmayın. Hocalarınızı sömürün. Hazır onlar burada yokken söylüyorum. Bilgilerini sömürün. Tecrübelerini sömürün. Yakaladığınız her yerde onlardan ne alabilirseniz almaya çalışın. Kıymetlerini ne zaman anlıyorsunuz biliyor musunuz? Uzağa gittiğiniz zaman. O zaman telefon da yoktu. Şimdi cep telefonu hep arıyorlar devamlı arkadaşlar mezun olduktan sonra. O yüzden sevgili arkadaşlar, yolculuğunuzda lütfen ustalarınızla olan ilişkilerinizi hep iyi tutun. Birbirinize karşı kardeşçe davranın. Birbirinizle yarışmıyorsunuz. Biz birlikte takım olarak insanlığa hizmet etmeye çalışıyoruz. İnsanların en kötü hali olan sağlıksızlık halini çözmeye çalışıyoruz. O kadar güzel bir söylem oldu ki hocalarımızdan biri dedi ki koruyucu hekimlik bizim bir numaralı görevimiz. Önce insanların hastalanmamasını sağlamak. Ondan sonra hastalanırsa ne yapacağımıza bakacağız. Onun için bu o kadar kıymetli, o kadar kıymetli ki sevgili genç meslektaşlarım. Şimdi hazır onur konuyum ya, uzun uzun konuşuyorum. Saldım kendimi. Şimdi geldik beyaz önlük hikayemize. Beyaz önlük bizim simgemiz. Değil mi? Bir protesto olduğu zaman beyaz protesto diyorlar. Önlükleriyle hekimler protesto yapıyor diye. Beyaz önlüğü giydiğinizde aslında sadece bir beyaz kumaş giymiyorsunuz sevgili arkadaşlar. Koca bir tıp tarihini, koca bir bilgi birikimini, koca bir kültürü üstünüze giyiyorsunuz. Bu kültürden belki anımsarsınız, daha önce bir araya geldiğimizde size 4 tane isimden bahsetmiştim. Bu 4 ismin duruşunu üstünüzde taşımaya çalışın. Bu beyaz önlük, ben kendi öğrencilerime de bunu söylüyorum. Bu beyaz önlük bir, 1919'da işgal kuvvetlerine karşı mücadele meşalesini yakan, ateşini yakan Tıbbiyeli Hikmet'in dik duruşunun ifadesi. Hiçbir zaman başınızı öne eğmeyeceksiniz. Hep dik duracaksınız. Her sorun karşısında, her olay karşısında. 2. Kendi adını bir hastalığa verecek kadar önemli işler üreten ve bunu bir sürü yokluğun içinde yapabilen çalışkanlığa sahip olan Hulusi Behçet, Hulusi Behçet, Behçet hastalığının ismini koyduran, o konuda müthiş çalışmaları olan bir hocamız, büyüğümüz, tıp büyüğü sevgili arkadaşlar. Onun çalışkanlığını giyiyorsunuz üstünüze. 3. Anadolu'da cüzzam hastalarından kaçılırken, dokunulmaktan korkulurken, köy köy dolaşıp cüzzamı Anadolu'dan yok eden Türkan Saylan'ın insan sevgisini taşıyorsunuz o önlükle. Ve son olarak Türkiye'nin tek pozitif alandaki, pozitif bilimlerdeki Nobel ödülünü alan Aziz Sancar Hoca'nın bilim aşkını, bilgi aşkını taşıyor o önlük. Lütfen böyle düşünün. Bu dört ismin bu yüküyle, bu gücüyle, size verdiği bu motivasyon, aşk, sevgiyle o önlüğü hep giyin. O önlüğü giydiğiniz zaman önlük sadece beyaz olmasın, aynı zamanda temiz olsun lütfen. Önlük ütülü olsun lütfen. Karşımızdaki hastamıza karşı en büyük saygımızın göstergesi. O önlük bizim yüzümüzün gülücüğü olsun. O önlük kalbimizdeki merhamet olsun. O önlük hastalarımıza karşı gösterdiğimiz şefkat olsun. O önlük onların derdini çözmek için daha çok çalışmanın ne kadar önemliliğini hatırlatan bir simge olsun hep bizim için. Olur mu sevgili meslektaşlarım? Pekala. Şimdi sevgili genç meslektaşlarım, ailelerinize küçük bir şey söyleyeceğim. Sevgili aileler, çocuklarınızın mürüvveti için hepiniz çok heyecanlanıyorsunuz biliyorum. Mürüvvet deyince bizim toplumumuzda genelde evlenmek geliyor akla ama tıbbiyeye giren bir çocuğun ilk mürüvveti önlük giyme törenidir.
Bugün tıbbiyenin ilk mürüvvetini yaşayacaksınız. İkinci mürüvveti nedir bilir misiniz? İkinci mürüvveti, bir gün sağlık problemi yaşayacaksınız. Kızınız, oğlunuz bu sağlık probleminin çözümünde alıp sizi hocasına götürecek, bir kurumsal iş yapacak ve diyeceksiniz ki, aa, bizim çocuk, tamam. Hatta bir gün gelecek diyecek ya, anne şu ilacı al, baba bu ilacı alma, şöyle bir etki yapar. Ben mutlaka şu hocamla şu konuyu konuşayım diyecek. O ikinci mürüvveti. Üçüncü mürüvvet, işte yine hocalarınız cübbelerini giydirecekler. El verecekler hekimliğe, hekimlik yapmaları için el verecekler kendilerine. Bu da üçüncü mürüvvet. Bugünkü ilk mürüvvet hepimize kutlu olsun. Sevgili genç meslektaşlarım, yemininizde şöyle diyeceksiniz. O cübbeyi giyerken, hekimlik mesleği üyeleri arasına katıldığım şu anda kendimi insanlığın iyiliğine adıyorum. Lütfen gözünüzü kapatın ve düşünün. Bir insan düşünün ki kendini insanlığın iyiliğine adayabilecek bir maneviyata, bilgiye, donanıma sahip. Ne kadar önemli bir yola çıktığınızı, ne kadar önemli bir şey için kendinize doğrultu, yol kabul ettiğiniz alana girdiğinizi sakın aklınızdan çıkartmayın. Hepinizin yolu aydınlık, bahtı açık olsun. Saygılar sunuyorum.
Büyük bir mutluluk sizi aramızda görmek, konuk etmek. Ben kişisel olarak da çok teşekkür ediyorum. Çok zarifsiniz. Ve çiçeğimizi takdim etmek üzere çok sevgili Çiğdem hocamızı da tekrar sahneye almak istiyoruz. Buyurunuz hocam.